Elektrik potansiyeli ile ilgili ikinci örneğimizle devam ediyoruz. Şöyle bir sorumuz var. Özet şeklinde yazdım. Eksi 2 mikrokulombluk bir nokta yükümüz var. Bunu P1 noktasından P2 noktasına taşırken yaptığımız işi soruyor. Elektrik alanı da vermiş. A şıkkında x eşittir 2y kare parabolü boyunca bu yolu alıyoruz. B şıkkında da düz bir çizgi boyunca bu yolu alıyoruz. Dolayısıyla ikisinde de aynı işi bulmamız gerekiyor. Hemen A şıkkından başlayalım. Şimdi iş neydi? V bölü Q demiştik. Eksi E dl'di. A'dan B noktasına. Ama burada hani P1 P2 demiş. O zaman biz de P1 P2 şeklinde yazalım. Şimdi elektrik alanı biliyoruz zaten. Dl'e bakacağız. Şimdi bu parabol boyunca şöyle parabol. Parabolde ilerlerken x'imiz de değişir, y'miz de değişir değil mi? Yani P1 noktasından P2 noktasına giderken parabol üzerindeki ilerlerken aldığımız her bir noktada hem x değişiyor hem y değişiyor. O zaman diğer yerine ax dx artı ay dy yazmamız gerekiyor. Şimdi bunu da integralimizde yerine yazarsak e'miz neydi? Axy artı ayx nokta çarpım ax dx artı ay dy. Buradan eksi ax ile ax'in çarpımı 1, y dx gelecek. Ax ay 0, ay ax 0, ay ay 1. Buradan da x dy gelecek. Şimdi bir çizgi integrali alıyoruz. Hem dx hem dy değişkenimiz var. Dolayısıyla bunu teke düşürmemiz gerekiyor. Yani y ve x'i birbiri cinsinden yazmamız, dy ve dx'i de birbiri cinsinden bir şekilde yazmamız gerekiyor. Zaten parabolün formülünü bize vermiş. X 2y kareye eşitmiş. Yani x yerine 2y kare yazabiliriz. Bunun iki tarafında diferansiyelini alırsak dx eşittir 4y dy yapıyor. Yani dx gördüğümüz yere de 4y dy yazabiliriz. Ya da tam tersi. Burada y'yi yalnız bırakırız. Burada da dy'yi yalnız bırakırız. O şekilde yazarız. Şimdi biz burada x yerine 2y kare ve dx yerine 4y dy yazalım. O zaman v bölü q eşittir eksi y dx. Dx yerine ne dedik? 4y yazacağız dedik. Şöyle göstereyim. Şu şuraya. Şu x de şuraya.
O zaman 4y çarpı y'den 4y kare dy, x yerine de 2y kare yazmıştık. Artı 2y kare dy. Bu da ne yaptı? Eksi 6y kare dy yaptı. Y'miz de nereden nereye değişiyor? Bakın P1'den P2'ye gidiyoruz. P1'de y'm 1'di. P2'de y'm 2. Yani 1'den 2'ye. Hemen integrali de alalım. Eksi var başında, eksi 6 var başında, 6 saat dışarı aldık. Çarpı y küp bölü 3. 1'den 2'ye sınırlar. Eksi 2 y küp sınırlarımız 1'den 2'ye dedik. Buradan da eksi 2. 2'nin küpü 8. 1'in küpü 1. 8 eksi 1 7. Buradan eksi 14 geldi. Q'muz da neydi? Eksi 2 mikrokulomptu. O zaman yaptığımız iş Q çarpı yani eksi 2 mikrokulomp 10 üzeri eksi 6 çarpı eksi 14. Buradan ne geliyor? 28 mikrojül. Parabol boyunca ilerlediğimizde P1'den P2 noktasına gelirken ki yaptığımız iş, yani yükümüzü P1'den P2'ye parabol boyunca götürdüğümüzde yaptığımız iş 28 mikrojülmüş. Şimdi B şıkkında da diyor ki P1 ve P2 noktası arasındaki düz çizgi boyunca. Şurası P1 olsun. Şurası P2 olsun. Şu düz çizgi boyunca yükümüzü götürüyoruz. Yaptığımız iş nedir? Şimdi gene başlangıcımız aynı. V bölü Q eşittir eksi dl P1'den P2 noktasına. Şimdi burada dl yerine ne yazacağız? Gene gördüğünüz gibi bu çizgi üzerinde giderken, bu arada şu noktalarımızı bir tekrar inceleyelim. X'imiz 2'den 8'e değişiyor. Y'miz 1'den 2'ye değişiyor. Z'miz eksi 1 eksi 1. Yani Z'de bir değişim yok. Sadece X'imiz ve Y'miz değişiyor. Dolayısıyla bu çizgi doğru denkleminde dediğim ilerlerken, doğru boyunca ilerlerken sadece X'imiz ve Y'miz değişecek. O yüzden AX dx, AX dediğimiz yönümüz birim vektörümüz artı AY dy diyeceğiz. Yine buradan V bölü Q eksi E nokta çarpımı dl. E'miz neydi? AXY artı AYX.
Nokta çarpım ax dx artı ay dy. Buradan gene y dx artı x dy geliyor. Yukarıdakinin aynısı. Gene bunu teke düşürmemiz lazım. Y ile x arasında bir bağıntı bulmamız lazım. Bu sefer bize bir doğru denklemi yazmamız gerekiyor. Yani burada öbüründe parabol demişti. Bu sefer düz çizgi üzerinde gidiyoruz. Bu P1 ve P2 arasındaki denklemimizi yazmamız gerekiyor. Yani iki nokta arasındaki iki noktası bilinen doğrunun denklemini yazacağız aslında. Şimdi bunu nasıl yazıyorduk? Liseden ya da ortaokuldan gösteriliyor, hatırlamıyorum da. İlk başta eğimi buluyorduk. Sonra y eksi y0 eşittir eğim çarpı x eksi x, x0 şeklinde yazıyorduk. İlk başta eğim bulacağız. Eğim neydi? Y'lerin farkı bölü x'lerin farkıydı. Şimdi hatırlama amacıyla P1 noktamızı tekrar şuraya yazayım. Sürekli yukarı çıkmayalım. 2, 1, eksi 1. P2'de 8, 2, eksi 1. Şimdi eğim y'ler farkı bölü x'ler farkı dedik. 2 eksi 1 bölü 8 eksi 2. Ne oldu? 1 bölü 6. Eğimimiz buymuş. Şimdi doğru denklemini yazalım. Y eksi y0 dediğim şu herhangi noktadan bir tanesi. P1 alalım. Y0 ne? 1 o zaman. Y eksi 1 eşittir eğim çarpı x eksi x0 da burada ne? 2. O zaman buradan ne geliyor? 6'yı bu tarafa atarsak 6y eksi 6 eşittir x eksi 2. Buradan da x'i yalnız bırakırsak x eşittir 6y eksi 4. İki tarafın diferansiyelini alırsak dx eşittir 6 dy oldu. O zaman x yerine 6y eksi 4, dx yerine de 6dy yazarsak y çarpı dx yerine 6dy demiştik. Şuraya 6dy yazıyoruz. Yani 6y dy. X yerine de 6y eksi 4 dedik. Şurada x yerine 6y eksi 4 yazdık. 6y dy eksi 4 dy oldu da şöyle dağıtınca. Bunları toparlarsak 6y 6y daha 12y eksi 4 dy. Y'miz nereden nereye değişiyordu? 1'den 2'ye. 1'den 2'ye. Sınırları yerine yazdık. V bölü Q Eksi var başında. 12 y kare bölü 2. 12 bölü 2'den 6 y kare eksi 4 y integrali alınca sınırlar 1'den 2'ye eksi başta gene 2'nin karesi 4, 6 kere 4 24 eksi 4 kere 2 8 eksi 1 koyunca da 6 eksi 4. Buradan ne geliyor? 24 eksi 8 6 eksi 4 14 geliyor sonucumuz. Şuradan 16 gelecek. Şuradan 2 gelecek. Farkı 14. Eksi 14 geliyor. Özür dilerim. Başında bir de eksi vardı. Şu eksi. Onu unuttuk. Şunu güzel yazayım. Eksi 14. O zaman V işimiz nedir? Q gene neydi? Eksi Q'muz eksi 2 nanokulomptu. Pardon mikrokulomptu. Eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı eksi 14'ten 28 mikrojül. P1 noktasına P2 noktasına düz çizgi boyunca yükümüzü hareket ettirirken ki yaptığımız iş, elektrik alanı içerisindeki yükümüzü hareket ettirirken ki yaptığımız iş 28 mikrojül. A şıkkında da 28 mikrojül olarak bulmuştuk. Zaten aynı bulmamız gerekiyor. Çünkü yoldan bağımsız olduğunu önceki derslerde söylemiştik. Şimdi soruda A ve B olarak iki şekilde vermiş. Bir şekilde daha hesaplayabiliriz. Onu da yapalım. Şimdi P1 neydi? 2, 1, eksi 1. P2 neydi? 2 değil 8, 8, 2, eksi 1'di. Şimdi şöyle düşünelim. P1 noktasındayız. X'imizi değiştirdik. Yani 2'den 8'e geldik. Buna P üssü noktası diyelim. 8, 1, eksi 1. Yani 2, 1, eksi 1 noktasından X ekseni boyunca 6 birim ilerledik. 8, 1, eksi 1 noktasına geldik. Sonra buradan da Y ekseninde 1 birim ilerledik. P2 noktasına geldik. 8, 2, eksi 1. Şimdi şu P1'den P üssüne giderken ki değişimimiz nerede? Sadece X'te değil mi? O yüzden buraya AX dx diyoruz. Bu noktada Y'miz sabit. Y'miz ne? Bu noktada 1. Z'miz de değişmiyor. Z'miz de eksi 1. Şimdi P üssünden P2'ye giderken de bu sefer Y'miz 1'den 2'ye gelmiş. X'ler sabit, Z'ler sabit. O zaman buradaki DL'miz nedir? Şuna 1, şuna 2 diyeyim. Burada da Y değişiyor sadece. A, Y, D, Y. Burada da X sabit. 8, Z gene sabit. Eksi 1. O zaman V bölü Q eşittir eksi P1'den P2'ye E dL'yi nasıl yazarız? Bunu parçalarız yani. İntegralde ayırıp toplama yapıyorduk ya. O şekilde. P1'den P üssüne gideriz. E nokta çarpım dL1 artı P üstünden de P2'ye gideriz. E dl2 bu da. Hemen bunu da yapacak olursak eksi var başında. E'miz neydi? YAX ve yazayım tekrar. Artı X AY olması lazım hatırladığım kadarıyla. YAX artı XAY. Tamam, doğru yazdık. E bu. DL1 neydi? AX DX'ti. Dolayısıyla sadece AX malzemesi elemanı gelecek. Y DX. İkinci taraftan ne gelecek? Orada da DL2'miz AY'ydi. Dolayısıyla sadece AY'nin önündeki elemanımız gelecek. X DY. Şimdi sınırlarını yerine yazalım. Şimdi Y DL1 boyunca neydi? Sabitti. Y 1'di. O zaman şurada bir kere Y'miz sabit 1. Dx, X nereden nereye değişiyor? 2'den 8'e gidiyor. Başlangıç yerimiz 2, bitiş yerimiz 8. İkinci kısımda da X'imiz ne? DL2'de 8 sabit. X'te değişim yok. Y'miz P üssü ile P2 arasında ne oluyor? 1'den 2'ye değişiyor. 1'den 2'ye. 1'den başladık. 2'de bitirdik. Hemen bunda sonucu nedir? Y 1'di. Dışarı geldi. X 2'den 8'e artı 8 başta. Buradan Y çıkacak. 1'den 2'ye. Yani bu da 8 eksi 2 6 artı 2 eksi 1 1. Başında da çarpı 8 var. 8 6 8 daha 14 eksi 14 oldu. Q da eksi 2 mikrokulomptu. O zaman yaptığımız iş eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı eksi 14'ten önceki iki şıkta olduğu gibi gene 28 mikro joule geldi. Yani bu şekilde de işi hesaplayabiliriz. Bu örneğimiz de bu kadar. Diğer örnekte görüşmek üzere. Hoşçakalın.